Artvin'in ilk ve tek haber kanalına hoş geldiniz. 2 ay önce Dereiçi köyünde çıkan yangın sonucunda kurtarma çalışmaları yapıldı. Bu çalışmalar sonunda arazide TOKİ çalışmaları yapmaya başlandı. Haberin detaylarını izliyoruz.
Yangının üzerinden 2 ay geçti. Özel idare iz çalışmalar, iz yollarını açtı. Sulama alanlarını yaptık. Vatandaşın mağduriyetini giderdik. Vatandaşları geçici konutlarına yerleştirdik. Normal hayatları devam ediyor. Arazilerini işliyorlar. Bugün itibariyle de TOKİ ihaleyi yaptı. Yüklenici firma makineleri getirdi. Allah'ın izniyle yarın hem şantiye çalışmasını hem alanda çalışmayı başlatacaklar inşallah.
Muhtarım önce teşekkür ediyorum. Bu bütün süreci çok hızlı bir şekilde yönetti. Biz de ona destek olmaya çalıştık. Yüklenici firma ihaleyi aldı ve köyümüze makinelerini getirdi. Süratli bir şekilde binalarımızı yapmaya başlayacaklar. Kentsel dönüşümden yıkılacak ahır ve evleri bir an önce kaldırmamız gerekiyor. Ona da pazartesi dilekçeleri verdi vatandaşlar. Onun neticesinde kentsel dönüşümden kalkacak ahırlarımız kalkacak. Süratli bir şekilde binalarımız yapılıp bakanlarımızın dediği gibi 6 ay gibi kısa bir sürede teslim edilecek. İnşallah. Herkese teşekkür ederiz.
Gündem Artvin gazetesinde yer alan protokol imzalandı haberinde Şavşat Belediyesi ve Tapu Müdürlüğü arasında protokol imzalandı. Şavşat Belediyesi vatandaşların teknolojiden yararlanarak kamudaki işlerini daha kolay çözmeleri amacıyla Şavşat Tapu Müdürlüğü ile arasındaki işlem yoğunluğunun azaltılması, işlemlerin belediyeye gelmeden çözülebilmesi ve işlem süreçlerinin kısaltılması amacıyla yeni bir protokol imzaladı. Şavşat Belediye Başkanı Nihat Acar, Şavşat Tapu Müdürü Bülent Özerdal ve Tapu ve Kadastro 9. Bölge Müdürü İrfan Hacı Memişoğlu tarafından imzalanan protokolle belediye ile Tapu Müdürlüğü arasındaki işlem yoğunluğunun azaltılması ve vatandaş memnuniyeti hedefleniyor. 12 Temmuz 2018'de başlanan Yusufeli Barajı tamamlanmak üzere. Yusufeli Barajı çift eğrili beton kemer kategorisinde Türkiye'de birinci, dünyada ise üçüncü en yüksek barajı olacak. Haberin detaylarını izliyoruz.
Barajlar şehri Artvin'de kurulan en büyük barajlardan Yusufeli Barajı tamamlanmak üzere. 12 Temmuz 2018'de başlayan Yusufeli Barajı, gövde, beton, dolgu imalatları tamamlandı. Türkiye'nin prestij projeleri arasında yer alan, tamamen milli sermaye ile Türk mühendis ve işçinin alın teriyle inşa edilen Yusufeli Barajı, gövde inşaatında 4 milyon metreküp beton hacmine ulaşıldı.
Temelden yüksekliği 175 metre olup çift eğrili beton kemer kategorisinde Türkiye'de birinci, dünyada ise üçüncü en yüksek barajı olacak. Yusufeli Barajı'nın kurulu gücü 558 megawatt olup yıllık enerji üretimi 1 milyar 888 milyon kilowatt saat yıldır.
Boğacılar Mağdur haberinde Murgul Damarköyü Kalkınma Meraları ve Yaylaları Koruma Derneği Başkanı Arif Arslan, Murgul'a bağlı Damarköy'ünde geleneksel olarak düzenlenen ve pandemi nedeniyle 2 yıldır düzenlenemeyen boğa güreşleri hakkında açıklamada bulunarak boğacıların mağdur olduğunu ve destek beklediklerini açıkladı. Artvin Hopa ilçesinde yapılacak sahil dolgu çalışmasına tepkiler artmaya başladı. Yapılan konuşmaları izliyoruz.
Şimdi o iskelenin mazisi var. İstanbul'a yolcular oradan gece 12'de giderdi. Bizim evde ben insanlara sırt sırta yattığını biliyorum. O zaman oteller yoktu o kadar. Tekneye binmek için bizim evde kalırdılar. İstanbul'a gitmek için oradan iskeleden vapura, gemiye binerdiler. Etibank iskelemiz vardı orada. Yani buranın bir mazisi var, manevi değeri var.
Planladığınız dolgu projesinde Orta Hopa'da arkadaşlarımızla beraber deniz kıyısında şarkı türkü söyleyemeyeceğiz. Planladığınız dolgu projesinde derelerimiz çamur olacak, denizlerimiz çamur olacak ve bunlara maruz kalacağız biz gençler olarak. Bizim yaşam alanlarımızı elimizden almak istiyorsunuz fakat yanılıyorsunuz. Çünkü biz bu dolgu projesinin biz gençler olarak her zaman karşısında duracağız. Avukatlar ve mühendisler yaptı zaten. Benim söyleyeceklerim, biz gençler olarak yazları, kışları sahilimizde, iskelemizde kol kola hep beraber şarkı türküler söylüyoruz. Sizin planladığınız bu dolgu projesinde bizler akşamları o sahilde oturamayacağız. Çünkü döktüğünüz taşlarla biz orada kum tozlarına maruz kalacağız. Sizin planladığınız dolgu projesinde yazları girdiğimiz derelerde yürüyemeyeceğiz.
Kaymakam Balaban aşı olmaya davet etti haberinde ise Kaymakam Kemal Balaban Covid-19 aşı ve sıramın gelmesi nedeniyle hastanede aşımı oldum. Devletimizin kabul ettiği tüm aşılara sonuna kadar güveniyorum. Bütün vatandaşlarımız duyarlılık gösterirse normalleşme sürecini daha hızlı yaşarız. Sırası gelen bütün vatandaşlarımızı aşıya davet ediyorum dedi.
Gençlik insanlık arılar olmadan sadece 4 yıl hayatta kalabilir. Bu kapsamda her yıl 20 Mayıs'ta Dünya Arı Günü olarak kutlanmakta.
Ünlü fizikçi Albert Einstein, arıların ekosistemdeki önemini, insanlık arılar olmadan sadece 4 yıl hayatta kalabilir diyerek açıklıyor. Ancak insan faaliyetlerinden kaynaklanan küresel iklim değişikliği ve habitat yıkımı nedeniyle dünya her geçen gün sona yaklaşıyor. Bilim insanları bu nedenle bitkiler arasında tozlaşmayı sağlayarak ekosistemdeki yaşam döngüsünü başlatan arıların tehlikede olduğunu ve sayılarının hızla yok olduğu konusunda uyarıyor. Duruma farkındalık yaratmak amacıyla ise her yıl 20 Mayıs Dünya Arı Günü olarak kutlanıyor.
Okul dışarıda günü etkinlikleri yapıldığı haberinde ise tüm dünyada genekleşen keşfederek öğrenmeyi özendirmek, açık havanın ve oyunun çocuğun hayatındaki önemine vurgu yapmak, aileler ve toplumda bu konuda farkındalık oluşturmak amacıyla gerçekleştirilen Okul Dışarıda Günü ilimiz genelinde anaokullarında düzenlenen açık hava etkinlikleri ve oyunlarla kutlandı. İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar, Okul Dışarıda Günü kapsamında Milli Egemenlik Anaokulu'nda düzenlenen etkinliğe katılarak minik öğrencilerimizle birlikte resim yapıp oyunlarla eşlik ederek öğrencilerimizin neşesine ortak oldu. Gençlik Haftası'nda Artvin sporcu Ece Ersöz milli takıma seçilerek şehrimizi gururlandırdı. Aynı zamanda 7 Mart Spor Kulübü Kadın Handbol Takım Kaptanı Ece Ersöz ve antrenörü Murat Ülker, Artvinli TV canlı yayınında başarı öyküsünü anlatırken genel yayın yönetmeni Hatice Nur Ersöz'e atkı ve fileme hediye ettiler.
Artvin 7 Mart Spor Kulübü handbol takım kaptanı olan Ece Ersöz, milli takımın aday kadrosuna seçildi. Ece Ersöz 6 yıldır 7 Mart Spor Kulübü'nde Profesyonel Sporcu Ligi'nde mücadele ederken Türkiye Handbol Federasyonu'nun dikkatini çekerek başarılı sporcu milli takıma seçildi. Artvin'de ilk kez milli takıma seçilen Ece Ersöz, 7-15 Ağustos 2021 tarihlerinde Litvanya'nın Klaipeda şehrinde düzenlenecek olan U17 Yıldızlar Takımı Kadınlar Handbol Şampiyonası'na hazırlanan Yıldız Kadın Milli Takımı'nda kampa alınacak. Artvinli TV'ye konuk olan başarılı sporcu Ece Ersöz ve kulüp başkanı Murat Ülker bu başarının tesadüf olmadığını söyleyerek açıklamalarda bulundu. Program yapımcısı Hatice Nur Ersöz'e basın desteğinden dolayı günün anısına kulüp atkısı ve flamasını hediye etti.
Artvin 7 Mart Spor Kulübü'nün handbol takımındaki sporcumuz milli takıma seçildi. Bu anlamda bugün Gençlik Haftası nedeniyle de özel programda 7 Mart Spor Kulüp Başkanı Murat Ülker ve milli takıma seçilen handbol sporcusu Ece Ersöz canlı yayın konuğum. Evet.
17 yaşındayım. Lise öğrencisiyim. Artvin'de doğdum, büyüdüm, yaşıyorum.
Evet, kaç yaşında spora başladın?
Ben ilkokul 4. sınıfta handbol oynamaya başladım. Şu an lise 3'teyim. Yani öncelikle planlı bir şekilde çalıştığımız sürece ve iki işi de seviyorsak zaten başarı kendiliğinden geliyor.
Evet.
Yani hem sporu bırakmak istemiyorsun hem eğitimini bırakmak istemiyorsun. Dediğim gibi planlı bir şekilde çalışınca ikisinde de zaten başarı geliyor. Biz yaklaşık 15-16 kişi bir takımız.
Evet.
5 sene, 6 sene önce başladık, halen daha devam ediyoruz. Herkesin ailesi, annesi babası tabii ki elinden gelen desteği vermeye çalışıyor, veriyorlar da sağ olsunlar. Yani şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık kimsenin ailesinde.
Ece şimdi sporcu adına akranlarını bir rol model oldu bu genç yaşta. Nasıl, ne hissediyorsun Ececiğim?
Ya tabii ki çok mutluyum. Yani milli takım aday kadrosunda ismim var. Herkes ister tabii ki bunu.
Evet.
Ben de mutluyum. Önce Murat hocama, sonra beni destekleyen aileme, herkese teşekkür ederim. Buradan diyeceğim de bence herkes spor yapmalı.
Evet.
Yani spor, ya herkesin düşünce, genelde ailelerin düşüncesi eğitim varsa spor olmaz ya da spor varsa eğitim olmaz yönünde.
Evet.
Ama bence dediğim gibi herkes spor yapmalı. İkisi, yani seviyorsanız zaten ikisini bir arada götürebilirsiniz. İki işi de seviyorsanız hem eğitim hayatınızı hem de yaptığınız sporu planlı bir şekilde de çalıştıktan sonra ikisinde de başarı zaten geliyor. O yüzden bence eğitim varsa spor yok ya da spor varsa eğitim yok kavramı bana çok saçma geliyor.
Artvin Haber Gazetesi'nde yer alan Başkan Vasfi Kurdoğlu'ndan İstat ziyareti haberinde Arhavi Belediye Başkanı Vasfi Kurdoğlu bir dizi çalışma ziyareti için bulunduğu İstanbul'da İstanbul Arhaviler Derneği Başkanı Yaşar Gümüşel ile bir araya geldi. Geçtiğimiz günlerde yapılan genel kurulun ardından İstat Başkanlığı'na seçilen Yaşar Gümüşel'e yeni görevinde başarılar dileyen Başkan Vasfi Kurdoğlu, İstanbul Artvinliler Derneği'nin ilçemiz ve gurbette bulunan hemşehrilerimiz için önemli bir sivil toplum kuruluşu olduğunu belirtti. Şehirler arası taşımacılık yapan otobüs işletmeleri tam kapanma sonrası alınan kademeli açılma kapsamıyla %50 kapasiteyle yolcu taşımada olumsuz etkilendiklerini dile getirdi. Artvin işletme sektöründe çalışanlar müşteri ve işletme tarafından durum değerlendirilmesini Artvinli TV'ye yaptılar.
Bir yılı aşkın bir süredir pandemi süreci içindeyiz. Siz seyahat işletmecileri bu durumdan nasıl etkilendiniz?
Biz %80'e varan bir düşüşle karşıyayız şu anda.
Özellikle seferleri durdurduk belli bir günler. Yaklaşık 90 gün baz alırsak 90 gün boyunca hiç sefer yapmadığımız günler oldu. Fiyatlar konusunda kapasite %70'e düştü, %50'ye düştü. Düşen kapasiteye göre fiyat uygulayamadık. Geçen yıl uyguladığımız fiyatın da altında şu anda bizim uyguladığımız fiyatlar. Herhangi bir destek, teşvik yok. Yani ne bileyim firma, yani firma demeyeyim de sektör olarak zor bir süreç yani. Çünkü hiçbir şekilde kayda değer bir teşvik veya bir şey yok. Ya uçak biraz daha benim tabirimce biraz daha elit kesim şey yapıyor özellikle. Otobüsler bir de süre kısıtlaması. Mesela uçaklarda 2 saat en fazla Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna 2 saat, 1,5-2 saat sürüyor uçak yolculuğu. Ama otobüsün öyle değil. Mesela bizim burada bir Ankara'ya baz aldığımız zaman minimum 18 saat. İstanbul, Bursa yaklaşık 22 saat. Süre uzun olduğu için mecbur bir şeyler yapmak gerekiyor. Nedir bu? Yolcuyu azaltarak, mesafeyi koruyarak. Ama uçaklarda buna değinmemelerinin nedeni seyahatlerin kısa olmasından dolayı.
Şimdi %50 kapasiteyle bilet satışı yapıyorsunuz. Bunun akabinde bilet fiyatlarında da artış oldu. Buna dair bilgiler alabilir miyiz sizden?
Şimdi bilet fiyatları %100 kapasiteyle çalıştığımız zamanki bilet fiyatlarıyla şu anki %50 kapasiteyle çalıştığımız bilet fiyatları arasında fark nasıl var? Normalde dışarıdan bir vatandaş baktığı zaman olaya der ki %50'ye düştüğü için iki katı artması gerekiyor bilet fiyatları. Ama iki katı değil. Mesela %100 değil de %40, %50 civarında bir artış yaşandı. <coughs> Tabii daha fazla bir artış yapamıyorsun. Çünkü senin yolcun bu, sonuçta bir bölgeye hitap ediyoruz. Biz bir Artvin'i temsil ediyoruz. Buna istinaden öyle bir yüksek fiyat isteyip de yolcuya ne bileyim yani çok saçma geliyor bir yerde. Ama nedir? Bunu yapamadığımız için de biz eziliyoruz. Çünkü masrafların altından kalkamıyoruz. Gelir gideri karşılamıyor. Her gün aksi, her gün ekstra bir şey çıkıyor. Nedir? Bir gün köprü zammı, bir gün otoban zammı, terminal çıkış zamları, mazot zammı, artık yani gündemi fazla takip edemiyoruz artık. <laughs> Bir de bu fiyatlarla hiç altından kalkamıyoruz.
Hava şartları çiftçileri etkiledi. Çiftçiler hava şartlarından dolayı verim alamadıkları konusunda yakındı. Semra Demirci ile yapılan röportajı izliyoruz.
Biz patates, kabak ekiyoruz, domates ekiyoruz, biber, patlıcan. Hani kendi çapımızda ekiyoruz ama çok da fazla bir verim de aldığımız söylenemez hava şartlarından dolayı. İşte kendi kendimize uğraşıp duruyoruz. Fazla olduğu zaman satıcılığını da yapıyorum ama çok fazla böyle pazara gidip de satma imkanım olmuyor.
Annem yapıyordu bu işi. Bu hastalıktan dolayı da o da ara verdi yaş itibariyle. Yani pazara gitmiyoruz. Olanları fazlasını markete, bakkala, o tür yerlere değerlendirmeye çalışıyoruz.
Kaç dönüm arazi ekiyorsunuz burada?
Valla burası benim değil. Burası bir komşumun bahçesidir. Bana verdi ki sen orasını ek, değerlendir diye. Ha, dönüm olarak bilmiyorum ama hani komple baktığın zaman en az 6-7 dönüm falan varmış ama hepsini ekmiyorum. Bahçesi oluyor, patatesi falan işte ona göre ekiyorsun. Çok da fazla bir iyi bir verim de aldığımız söylenemez yani.
Fide üretimi yapıyor musunuz ayrıca satış için?
Yok, satış için yapmıyorum. Ben sadece kendim için yapıyorum. Yani olduğu zaman olmayanlara veriyorsun. Da satış için fide hiç ekmedim yani.
Köy içinde imece usulü dağıtım.
Yani aynen öyle. Yani ben de olmuyor komşuya veriyorsun. Onda olmuyor bana veriyor. O şekilde idare ediyoruz.
Peki hangi tohumları kullanıyorsunuz? Patateste, domateste?
Patates, domates ben genelde kendi yerli tohumumu kullanıyorum. Hani ziraattan da aldığımız oluyor, olmuyor değil ama kendi tohumumuzu daha çok tercih ediyoruz yani. Patates mesela şu patates beyaz patates kendimizin çıkardığımız olduğumuz. Kabak yine öyle.
Ata tohumu.
Evet aynen. Eskilerden kalma tohum. Şimdi ziraattan mesela hazır tohum alıp da ektiğimizde oluyor patatesi ama onun verimi çok da fazla güzel olmuyor yani. Daha sağlıklı olmuyor. Meyvecilik de böyle satılık değil de yani kendi bahçemizde fazla olanı değerlendiriyoruz tabii ki.
Neler var?
Kiraz, tut oluyor. Tuttan pekmez yapıyoruz. Kirazımız, üzümümüz, ceviz, kestane. Hani elma falan fazla olmuyor burada. Hani ufak tefek şeyler eriktir, öteberi oluyor yani.
Dönüştürüyorsunuz kışlık için de.
Yani aynen aynen. Yani çok da arazimiz çok fazla bir verimli, çok geniş bir arazimiz olmadığı için satılık bir meyve ekme şansımız olmuyor.
Kaç yıldır burada ekim yapıyorsunuz?
Ben burada ekimi 8 senedir buradayım. Ben önce Ardanuç Çakıllar Köyü'ne evliydim. Eşimin vefatından sonra burası babamın yeridir. Ben buraya geldim, buraya yerleştim. İşte burada da sağ olsun komşum, Allah razı olsun, bahçe verdi ki yap. Öyle o şekilde değerlendiriyorum ben de.
Peki buradan kışlık ürünlerinizi çıkartabiliyor musunuz tüm bahçede elde ettiğiniz ürünlerden?
Ya kışlık şöyle diyeyim, çok da fazla bir şey çıkardığımız söylenemez ama kışın mesela konserveni yapıyorsun, ufak tefek acılındır, kıvır zıvır onları yapıyorsun ama böyle depolamak için patates, fasulyemiz çok fazla olmuyor. Yani yanıyor, sıcakta dayanıklı olmuyor.
Kahvaltılık ürünler son zamanlarda çok revaçta.
Yani aynen aynen onları yapıyoruz. İşte ne bileyim yani patatestir, mısırdır falan onları çok fazla ekip de mesela kışa kalmıyor.
Haber bültenimiz burada son buldu. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.